Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu dosyadaki resimlerimi göstereceğim. Hadi başlayalım. Sonunda da arkadaşlar bir sürprizim var. Dosyamızı açalım arkadaşlar. Böyle Şimşek McQueen'li bir dosyam var. İçinde resimlerim var. Şöyle hepsini çıkartıyorum arkadaşlar. Siz de gelin. Arkadaşlar ilk resmimiz şöyle, ben okulda PlayStation kolu çizmiştim. Şöyle. Bunu böyle şey yaptım. Kestim. Resmini çizdim böyle. Çizmiştim. Burada arkadaşlar şöyle ben bunu böyle normal böyle çizdim. Fenerbahçe'nin logosu çok güzel olmamış ama Fenerbahçe'nin logosu ve altında UEFA Şampiyonlar Ligi kupası çizmiştim. Hemen diğer resmimize geçiyoruz arkadaşlar. Diğer resmimizi bunu Tuğrul arkadaşım çizdi. Onun kanalına abone olun. Onun kanalının ismi Tuğrul Eymen NNN 3N ile arkadaşlar. Böyle bana Spider-Man çizdi. Ben de bunu boyadım arkadaşlar. Ben bunu da koyalım. Arkadaşlar burada böyle bir Fenerbahçe logosu var. Şöyle 5 yıldızlı. Orijinal logo. Arkadaşlar burada çok güzel olmuş olmayabilir ama Burger King. <laughs> Reklam değil. Burger King. Hadi afiyetle. Ateş beni çağırıyor. Arkadaşlar burada böyle, bu hangi filmden bilmiyorum. Yorumları yazın. Böyle bir ağaçtan adam. Arkadaşlar yorumlara şey yazmayın. Bilmediğin şeyi niye çiziyorsun? YouTube'dan görmüştüm. Arkadaşlar burada Netflix'ten bir tane film var. Netflix. Orada kapılar var böyle. Onun bir tanesini çizdim arkadaşlar. Bunun ismini bilmiyorum. Burada arkadaşlar bir sürü Minecraft şeyleri çizmiştim. Burada bir Wither var. Burada elmas kılıç var. Bu çok güzel olmuş. Burada bir elmas. Burada bir TNT. Burada bir Enderman. Burada bir City. Burada da bir iskelet. İskelet görünce kaç. TNT gördüğünde ye. Arkadaşlar bunlar bu kadardı. Şimdi arkadaşlar arkadaşım bana 3 tane araba verdi. Yine ödünç olarak salı günü geri getireceğim. Birinci arabamız şöyle arkadaşlar. Şöyle efso bir araba. İsmini hemen okuyayım arkadaşlar size. Nissan Leaf Nismo'ymuş arkadaşlar. RC02 yazıyor. Burada bir forvet var arkadaşlar. Bu da arkadaşlar Robotora Robotar. Şöyle arkadaşlar. Tekerlekli çok güzel arkadaşlar. Baksanıza. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.